Na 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 na.
Aldı iki süt kuzu.
İki tane.
Evet arkadaşlar.
Heyecan dorukta.
Ayhan abinin her seferinde altını çizdiği gibi her veda üzücü. Her ayrılıkta biraz erken. Gönlümüz başladığımız şekilde gitmek istiyor ama Şef Akademi'de bazılarınız yolunuza ileri adımlayarak devam ederken bazılarınız maalesef önce önlüğünü tezgaha bırakarak sonra bıçağını da aldığı gibi aldığı yere bırakarak aramızdan ayrılacak. Bu akşam son arkadaşlarının arasına katılacak yarışmacımız
Kalbi durmadan söyleyeyim çünkü kızın kalbi duracak. Heyecandan yerine duramıyor. Hadi geç Dilan.
Dilan sensin.
Allah pardon.
Furkan, tabağın bizim tarafımızdan değerlendirildiğinde bir kese değil ya da olmaması gereken birkaç tane önemli teknik eksiklik ve hata olduğunu gördük. Hamurun içerideki jalapeno biberini fazlaca kullanman ki belki bu damakta farklılık yaratabilir. Ama bariz bir lezzet eksikliği ve bunun tamamen acıyla kapatılması bizim için önemli kriterlerden bir tanesi oldu. Ali Şef.
Açıkçası ben sana da bu haftanın başında söylediğim gibi senden de bir ümit bekliyordum. Beraber de bir konuşmamız olmuştu. Evet şef, hafta içi biraz kendimi hafta sonuna sakladım. Ümitliyim, iyi olacak, güzel şeyler yapacağım. Sağlık olsun. Seni tanıdığıma en azından ben çok memnun oldum. Bir meslektaşım olarak pırıl pırıl genç bir arkadaşsın çünkü.
Ben de
Şimdi bittiysen.
Tabii ki efendim. Ellerine sağlık.
Furkancığım, sen çok iyi bir çocuksun.
teşekkür ederim.
Bak geçen gün de söyledim ya, hakikaten şeyin hoşuma gidiyor karakterin. Ve ben senin burada kaybettiğini kabul etmiyorum. Böyle bir topluluğu, böyle arkadaşlar kazanarak, bizlerden de şeflerden daha çok bir şeyler öğrenerek aslında sen kazandın. Öyle düşünmeni istiyorum. Lütfen kalbinin kırılmasın.
Tabii ki şefim, öyle düşünüyorum ben de. Yok.
Onu da çok istiyorum kalbinin kırılmamasını. Baksanıza arkadaşlarına, bunlar hepsi seni seviyorlar. Var mı sevmeyen?
Yok.
Hastası mısınız?
Hastasıyız.
Heh, biz de hastanız.
Dede.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Furkan, duygularını...
Maalesef.
Özür dilerim abi, sözünü oldu.
Lütfen söyle.
Furkan, duygularını, düşüncelerini, hissettiklerini bizle paylaşır mısın lütfen?
Sizin gibi değerli şeflerden böyle yorumlar almak öncelikle benim için çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir gurur. Onu dile getireyim. Eksikliklerim vardı. Ben de fark ettim daha sonrasında zaten. Yani yorumlarınıza ben de katılıyorum. Sağlık olsun diyelim. Bu serüven buraya kadardı. Yani yolumuza zaten her zaman devam edeceğiz. En büyük isteğim zaten sizlerle çalışmaktı. Belki bir gün yani sizlerle de çalışma fırsatı yakalayabilirim. Geride kalan arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Hak eden kazansın her zaman. Bıçağı iyi olan kazansın.
Aferin sana.
Bu kadar şefim.
Bravo. Aferin.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Furkan, söylediğin güzel sözler için sana çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son bir söz olarak arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey varsa lütfen onlara vereceğin mesajı ver. Tezgahına dön, önlüğünü çıkart, tezgaha bırak, bıçağını al ve kırmızı kapıdan çıkmadan önce bıçağını yerine koyarak Şef Akademi'ye veda et.
Arkadaşlarla zaten hemen hemen 2 haftadır birlikteyiz. Şu ekibin en küçüğü benim. Yani hepsi abilik, ablalık, kardeşlik yaptı. Allah razı olsun hepsinden. Dediğim gibi bıçağı iyi olan kazansın, hak eden kazansın. Yani tanıdığım için çok mutluyum ki dışarıdaki hayatımda da görüşeceğimi düşünüyorum hepsiyle. Yani onlar da aynı düşüncededir umarım. <laughs> Hak eden kazansın arkadaşlar diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Elemelerde yeşil tahtadan aldığım şef bıçağını şu an giderken kırmızı tahtaya bıraktım. Yani o bıçağı böğrüme saplasaydım da kırmızı tahtaya bırakmasaydım diye içimden geçirdim orada bırakırken.
İlk vedamızı yaşadık. En genç yarışmacımızla vedalaştık. Geçmiş olsun, zor bir karar verdiniz. Bundan daha çok yaşayacağız hep birlikte. İşte o bıçak dediğiniz zaman Şef Akademi'de şah damarı, jüri ilişik kesti mi o bıçak tezgahtan kalkar, yarışmacı elenir ve Şef Akademi'ye hayallerine veda eder. Biraz daha herhalde artık yarışmanın gerçekliğiyle yüzleştiniz diye düşünüyorum. Buranın kıymetini anladınız, takım değiştirmenin ne demek olduğunu anladınız ve vedanın nasıl bir üzerinizde ağırlık yaşattığını tecrübe ettiniz. Sevgili jürilerim, biz 2 günlük maratonu tamamladık, eleme maratonunu. Yarışmacılarımızla bütün bir hafta boyunca Şef Akademi doğada olacağız. Biraz tazeleneceğiz, yeni umutlar yeşerteceğiz. Sizinle de bir hafta sonra buluşacağız burada yeni bir eleme heyecanında. Sevgili izleyiciler, biz yarın doğada, haftaya burada jürimizde olacağız. Bu gecelik bizden bu kadar. Yarın doğada buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.